Merhaba arkadaşlar, şu an sizlerle birlikte kafe oyunu oynayacağız. Şu an benim param çok az. O yüzden videoyu durduracağım. Ve para kasacağım. Ondan sonra sizi göstereceğim. Şu an param, sizlere söyleyeyim, kafe oyunu oynayacağız. Şu an param 13 olduğu için ben biraz kazacağım, 1000'lere geleceğim, öyle devam edeceğiz. Şimdi hemen videoyu durduruyorum. Siz de videoyu şey yapabilirsiniz. Hemen yorumlara yazabilirsiniz. Hemen videoyu durduruyorum. Evet arkadaşlar, ben biraz kastım ve şu an param 13'ten 42 bine geldi. Öyle hemen anlatıyorum. Ziyaret etme, arkadaş var, böyle paralar topluyorsun. Yemek yapılıyor. Böyle işte oyun, arkadaş olmayı da öğreteceğim arkadaşlar. Biraz sabırlı olun. Hemen şurada bir sürü tatlılar varmış. Hangisini? Ben bunu yapacağım. Pişirdim. Evet arkadaşlar. Evet. Baharat kaçıncı hemen alıyor. Gördüğünüz gibi benim param fazla oldu. Ama ben paramı azıcık harcamak istiyorum çünkü daha da fazla para gelecek. Bekleyin bir. Evet, buradan 28 bin olanı almak düşünüyorum. Ve param gitti arkadaşlar. Ama çok güzel olduğunu düşünüyorum. Çünkü daha da fazla para kazanacağım arkadaşlar. Nasıl kazanacağımı da sorarsanız hemen izleyip göreceksiniz. Uf arkadaşlar, 10.000 TL vardı bize. İnanabiliyor musunuz? Çok şaşırdım şu an. Arkadaşlar burada arkadaş olabiliyorsunuz. Burada leveller yazıyor. Ziyaret ediyor. Mesela ben kafadan birisini seçeyim. Kim seçsem? Şunu ziyaret edeyim. Bakalım nasılmış kafesi. Kafesi böyleymiş. Hep hamburger pişiriyor. Ama çok güzelmiş. Geri evimize dönelim. Yani kafemize.
Uf. Evet. Lan. Şu an ben şunu boşuna kaplıyordu ve onu sildim. Küçücük. Evet, koyduk şimdi. Evet, kapını kapattım. Kapat. Kapalı şu an, neden buradalar? Kafe şu an kapalı ama geldiler. <laughs> Kapalı yazıyor. Siz de görüyorsunuz. Ama kapalı kardeşim, kapalı. Neyse. Kalsınlar ya. Evet, şunu şuraya al. Bunu da iyice şuraya al. Gördüğünüz gibi bir kişilik masalı yeri oldu arkadaşlar. Ben şuradaki masayı şuraya çekmek istiyorum. Evet.
Çiçeği şöyle. Evet, gördüğünüz gibi 4 kişilik yer oldu arkadaşlar. Ben şimdi ne yapacağım? Tabii ki de masa alacağım. Aa, müşteri gelmedi. Neden acaba? Kafemiz kapalı olduğundan var. Dur ben şef değiştireceğim. Şef. Ben şef. Kasiyerimiz hangisi olabilir? Aa, şuna bak. Güzel. Şu pembe kız. O kız, pembe kız kalsın. Yes, I don't. Arkadaşlar kızı da değiştiriyorum ama güzel karakter. Biraz da bu çalıştım. Evet arkadaşlar. Biraz bekleyelim ya da ben video durdurayım yine. Durdurayım yine ve biraz daha para kazanayım ya da restorantımı güzelleştirip gelin. Abla bu çiçek nerede? Neden oraya çıktınız derseniz hemen şuraya çıkmayı planlıyordum. Evet. Şu an videoyu durduracağım ve restorantımı güzelleştirip geleceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ben yaptım, çalıştım. Gördüğünüz gibi 6717 TL vardı ama 29 TL o 729 TL oldu. Böyle para artıyor ama binler çok az. Düşünüyorum.
Ama biraz bekledim. Gördüğünüz gibi çok fazla masa yaptım. İki masa da yaptım. Bence güzel olduğunu düşünüyorum da videomuzu beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.